Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün atımızı dört level yapmaya çalışacağız. Şimdi atı seyise doğru bir sürelim bakalım. Maşallah atımıza. Tamam. Her hedefe sürne ya. Oo. Bize verdi iki tane hedef. Muhtemelen biri şu. Tamam, güzel. Yakın yerlerden verdi. Mor ekstra kıymıyorum ya. Pardon, kıyıyorum daha doğrusu. Hedef iki burası mıymış yani? Aslında şu taraftan dolansaydık dönüşte alabilirdik onu ama hedef bir, hedef iki yazmadığı için onu da anlayamadım tabii ki. <clears throat> Vay be. Şuraya bak, buz cadısını koymuşlar oraya. Lan bize saldırıyor. Var ya, attan bir kere düşersek görev iptal. Bir şey değil, bir gün daha beklememiz gerekecek. <clears throat> Neyse, hızlıca şu görevi yapalım. Ondan sonra ork dişi görevine gideceğim. Muhtemelen onu da verirsek. Bu arada üç dört defa denedim onu. Hiçbir şekilde kabul etmedi. Sürekli çürük diş çürük diş deyip deyip duruyor. Ork dişimiz var ya. Düşürüyoruz. Tamam, hedefleri de işaretledik. Attan inersek eğer direktman görev iptal oluyor, bilginiz olsun. Sakın böyle bir hataya düşmeyin. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Şöyle yapsam görüş mesafesi böyle daha iyi oluyor. Evet, bakalım Seyis amcamız ne diyecek bize. Geldik.
Tamam, yarın işlersin artık. Ama şuradan acemi az sonuçlarına tıklıyoruz. Ah be. Yapamadık görevi. Git bakalım. Bu arada ben iptal oluyordu zannediyordum ama iptal falan olmuyormuş. İyi, o yönden güzel. Şimdi önce buraya gideriz. Tabii oradan daha uzun oluyor. Önce böyle gidelim. Buradan geri döneriz. Daha iyi olur. Morpot'ta bastık ama. Arkadaşlar dediğim gibi bu çarları bir günde yüz level yapabilirsiniz. Onlar hiç sorun değil. Yani Nesne Market'ten item alıp itemleri satarak ee, yüz para elde ederseniz yüz yüz elli, ee, sizi zaten bir buçuk saat direkt örümcek zindanında kasıyorlar. Ve bu sayede de direkt seksen doksan level olabilirsiniz. Yani bizim amacımız burada level almak değil. Ee, biraz da klasik nostalji yapmaya çalışıyorum. Diğer videolarımda da söylemiştim. Yine hedef ikiden başladık ya. Tutturamıyorum bir türlü hedef biri. Bu sefer kabul eder inşallah. Tamam, hedef biri de işaretledik. Nereden çıkacağız biz? Şöyle geçsek. Şuradan direkt alırız aslında ya. Aynen.
Evet, bakalım sonuçlarımıza. Güzel. Atımızı dört level'e ulaştırdık. Süper. Seyisi seviyorum ya. Kaç saat sonra geleceğiz? Bir sonraki level için. Şöyle bir, bir yandan gidelim, zaten kasıyor. İyi, on yedi saat. on sekiz saat bir veriyor. İlginç. Neyse, en azından iptal olsa bile e, tekrardan gidip <clears throat> aynı görevi yapabiliyoruz. Yani mesela biyolog gibi bize tutup da bu kırıkmış deyip yarın tekrar getir demiyor. Ork dişi. üç saat daha beklememiz gerekiyor. Mesela hatta üç saat değil dört saat ya. Neyse arkadaşlar. Muhtemelen bunu ben videodan sonra yaparım. Akşam saatlerinde yaparım ben bunu tekrar. Bir pazarımıza gidelim bakalım neler olmuş. <clears throat> Pazarda güzel şeyler olmuş diye hatırlıyorum ama bizim bir Pegasus'umuz yok ama emektar bir atımız var. Çarşıya gittim.
Evet. Bakalım neler olmuş. Güzel, yirmi iken paramız var. Bunların hiçbiri satılmamış. En azından şu madencilik rehberi gitseydi iyiydi ya. İki hem de oradan alırdık. Biz ne sattık bu arada, ben onu da hatırlamıyorum ama. Şimdi dil vardı, yaprak vardı. Allah Allah, bir şey daha vardı sanki ama. Evet, artılı lanet kitaplarının tamamını satmışız arkadaşlar. Şimdi işin kötü yanı şunlar satılmadığı için tabii önce bir parayı alalım biz. Aynen. Tamam da bizim tamamını çekmemiz gerekiyor demek ki ya. Süresi bitmişti. Ben bunu uzattım da tekrardan. Tam yirmi dört gün süresi var. Da ben bunları nereye koyacağım şimdi? Biraz şöyle bir yer yapalım şimdi bunlara ya. Allah'ım. Tabii. Biraz şöyle başlasak. Yetiyor mu? Yetmiyor tabii ki de. Hı, tam yerimizde kalmadı. Çok güzel. Bravo. Zırhı taksak takamıyoruz. Şimdi takalım bir. Tamam. Arkadaşlar ben şunları bir ayarlayayım. Videoyu o zaman te- tekrardan başlayacağım, bilginiz olsun. Sizin de vaktinizi çalmayayım. Arkadaşlar pazarımızı tamamladık. Ee, ben bu arada beş yüz K'ya üç tane daha madencilik rehberi bulmuştum. Onları da çektim. Şu an benim iki K'ya şey, iki M'e satıyorlar. Ben bir nokta sekiz yüz elli ben koydum. Ee, onun haricinde ee, Sunzi vardı iki tane. Onlar satıldı bile hemen seri bir şekilde. Haricinde pazarımız bu şekilde. Bakalım yarın ne olacak.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şu an paramız da yüz yetmiş iki. Görüşmek üzere.